Üst tarafta yer alan video, konum ve bahsetme özellikleri önemli. Burada yer alan videoya tıklarsanız eğer kanalınıza ait bir videoyu otomatikman paylaşabilirsiniz. Bunun için oldukça güzel. Yani eğer siz bir kanal işletiyorsanız ve on bin aboneden fazla bir aboneye sahipseniz yeni çekmiş olduğunuz bir videoyu insanlara hikaye özelliğiyle duyurabilirsiniz. W P Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki YouTube on binden fazla abonesi olan kullanıcılara YouTube hikayeler ya da diğer bir ismiyle YouTube Story özelliğini getirmiş bulunuyor. Tabii ki bunları kullanabilmek için YouTube kanalınızın çocuklara özgü kanal olmaması gerekiyor ve on bin abonenin üstünde olmanız gerekiyor. Tabii bu on bin abone konusuna biraz daha değinecek olursak, YouTube'un kendi maddelerinde belirttiği üzere hikayeleri kullanabilmeye başlamak için dört haftaya kadar beklenilmesi gerekebilir on bin aboneye ulaştıktan sonra. Yani on bin bir abonede hemen açılacak diye bir şey yok. on bin aboneden sonra bir süre sonra otomatikman e, hikayeler özelliği gelecek. Tabii ki sadece mobil kullanıcılar kullanabiliyor. E, bunu e, hikayeler özelliğinizin, özelliğinin özür dilerim, kanalınıza gelip gelmediğini nereden kontrol edebilirsiniz? İçerik stüdyonuza girdiğiniz zaman sol tarafta bulunan videolar sekmesine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra e, buradaki sekmelerden hikayeler diye bir bölüm oluştuysa size de hikayeler özelliği gelmiş demektir. E, şimdi isterseniz ben cep telefonumu ekrana yansıtayım. Birlikte bir deneme hikayesi ya da storiesi atalım ve nasıl çalıştığına bir göz atalım. Evet, sizlere daha iyi göstermek adına cep telefonumun ekranı bilgisayara yansıttım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şuradan YouTube'a tıklıyorum. Tabii ki e, YouTube'da kullanıcı Gmail'inizle yani içerik stüdyonuzda giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra sonrası çok basit. Hemen şurada yer alan simgeye tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hikayeler özelliği eğer size aktifse şu şekilde hikaye diye bir buton gelecektir. Buraya tıkladığınızda size eğer direkt bu ekran gelmiyorsa sizden birkaç izin istiyor. Bu izinler nedir? Mikrofonunuz ve kameranızın e, uygulamaya erişim iznini istiyor. Bunlara vermezseniz hikayeler özelliğiniz açılmıyor. Bunun yanında hikayelerde sadece ses veya görüntü yani video çekmek zorunda değilsiniz. İsterseniz hemen şurada yer alan e, yere tıklayarak cep telefonunuzda bulunan, bulunan resim veya önceden çekmiş olduğunuz videoları da paylaşabilirsiniz. Bu arada video çekmek istiyorsanız şurada yer alan butona uzun uzun elinizi çekmeden basmanız gerekiyor. Fotoğraf çekmek içinse hemen tek tuşla yani şu şekilde bir kere dokunduğunuzda fotoğraf çekmiş oluyor. Diyelim ki şimdi biz bir tane fotoğraf çektik gördüğünüz gibi. Hatta şöyle biraz daha şey olsun, ne derler, anlaşılır olması için ben geri tuşuna tıkladım, iptal dedim, tekrar çekmek istiyorum. Hop, sil dedim, özür dilerim. Şimdi isterseniz bir tane bir görsel alalım. Şu olsun.
Fotoğraf çektim. Çektikten sonra fotoğrafım geldi. Şimdi isterseniz nasıl çalıştığına bir bakalım. Daha sonra ise bir deneme hikayesi oluşturalım. Burada yer alan özellik, tıkladığımız zaman bize burada çıkartmalar ve emojiler bölümü var. Emojiler aşina olduğumuz bölüm. Yani klasik emojiler var arkadaşlar. Yalnız şuradaki çıkartmalar biraz önem arz ediyor. Buradaki çıkartmalardan hemen şöyle aşağı doğru indiğiniz zaman farklı farklı e, video konunuza göre ya da hikaye konunuza göre vesaire çıkartmalar edinebilirsiniz. Ancak üst tarafta yer alan video, konum ve bahsetme özellikleri önemli. Burada yer alan videoya tıklarsanız eğer kanalınıza ait bir videoyu otomatikman paylaşabilirsiniz. Bunun için oldukça güzel. Yani eğer siz bir kanal işletiyorsanız ve on bin aboneden fazla bir aboneye sahipseniz yeni çekmiş olduğunuz bir videoyu insanlara hikaye özelliğiyle duyurabilirsiniz. Konum özelliğini zaten biliyorsunuz. Konum etiketleyebilirsiniz. Bahsetme özelliği de güzel. Bahsetme özelliğine tıkladığınız zaman hemen sizden bir kanal ismi yazmanızı istiyor. Ben şöyle bir deneme açısından, tabii benim kanalımı çıkartmayacak. Buraya herhangi bir kanalı e, yazarak arkadaşlar e, o kanalın e, o kanaldan bahsedebiliyorsunuz. Kendisine bildirim gidiyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi ben şöyle bir yeni olarak bir çıkartma eklemek istiyorum. Bu çıkartmayı istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Daha sonra yanında yer alan kalem simgesine dokunduğum zaman yine aynı şekilde yukarıda yer alan çeşitli kalem, farklı kalem seçeneklerine tıklayarak veya aşağıdan rengini seçerek yapabilirim. Ben şuradan sarıyı seçtim. Ortadakini seçtim. Evet, gayet güzel. Geri alabilirsiniz. Ben şöyle bir yazması da gayet güzel bu arada. Deneme yazdım. Buradan bittiye tıklıyorum. Şimdi bunu da yapmış oldum. İsterseniz tabii ki bunları da hareket ettirebilirsiniz. Şurada yer yazan, yazan e, A A bölümüne basarsanız yazı ekleyebilirsiniz. Zaten bunu artık hani söylemeye gerek yok. Klasik yazan yerin üstüne tıklarsanız ince, kalın vesaire değiştirebiliyorsunuz. Şuradaki e, filtreler bölümü benim çok hoşuma gitti. Filtrelere tıkladığınız zaman aşağıda yer alan, hemen şurada yer alan filtreler oldukça güzel. Yani şu an ekranda size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama cep telefonunda oldukça güzel gözüküyor arkadaşlar. Yani başarılı bir e, filtreleme olmuş, onu söyleyelim. Bunları da yaptıktan sonra yine bitti diyorsunuz ve daha sonra sonraki diyorsunuz. Sonraki dediğinizde size şurada yine bir uyarı çıkıyor. Diyor ki eğer diyor senin diyor kanalın çocuklara özgü ise diyor, ben diyor bu hikayeyi diyor paylaşmayacağım diyor. Yani bu mesajın e, özelliği bu. Bunun için diyor e, kanalının çocuklara özgü olmaması gerekiyor diyor. Bunu söyleyeyim. İsterseniz bu mesajı tekrar gösterme diyerek de e, bu mesajın tekrar gösterilmemesini sağlayabilirsiniz. Ben şimdilik şöyle bir yayınla diyeceğim size örnek göstermek için. Şimdi yayınlandı. Hikayeniz yükleniyor diyor. Görüntüle diyeceğim.
Görüntüle dedikten sonra bakın yukarıda bir sekme var. Bunun dolmasını bekliyorsunuz. Artık üst tarafta hikayeler diye bir butonda oluştuğunu fark etmişsinizdir zaten. Ve gördüğünüz gibi hikayeler oluştu. Şimdi bu hikayeleri nasıl yöneteceksiniz? Üstüne tıklıyorsunuz. Üstüne tıkladığınızda gördüğünüz gibi şimdi, şimdi sizin ekranınıza nasıl geliyor bilmiyorum ama bende gözüküyor. Ha, evet. Şu şekilde bakın hikaye akıyor arkadaşlar. Yani bu hikaye ne kadar süre kalır ondan da bahsedelim. Arkadaşlar hikayenin geçme süresi yedi gün. yedi gün boyunca hikayeleriniz kalıyor. İsterseniz tabii ki bunu silebilirsiniz. Ee, gelen yorumları vesaire cevaplayabilirsiniz. Ee, onlardan da bahsedelim. Bilgisayar üzerinden içerik stüdyonuzdan da bu çekmiş olduğunuz hikayeleri yönetebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi tıkladığınız zaman bakın burada beğen var, yorumlar var, kaç kişinin izlediği var ve diğer seçenekler var. Şimdi hikaye geçtiği için ben hemen şöyle bir durdurmak istiyorum. Nasıl durduracağını bir bakayım. Şöyle elimi üstüne koyarsam oluyor mu? Siz görmüyorsunuz. Heh. Şimdi ben şuradan yorumlara tıkladım. Henüz bir yorum yok dedi. Yani nasıl olduğunu az çok gö- gösterebildim size orada yine. Bakın şu aşağıda diğer seçeneklere tıklıyorum. Diğer seçeneklere tıkladığınızda sil butonu orada arkadaşlar. Yani hikayenizi vesaire buradan silebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz cep telefonundan normal bilgisayar görüntümüze geçelim ve çekmiş olduğumuz hikayeyi bilgisayarımız üzerinden nasıl yönetiriz bir de ona bakalım. Daha sonra e, videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi buradan bilgisayar üzerinden de yönetebiliyorsunuz. Neleri yönetebiliyorsunuz? Hemen yanındaki üç noktaya tıkladığınız zaman isterseniz bilgisayarınız üzerinden e, bu e, hikayenizi vesaire silebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar cep telefonu ekranımıza gelelim. <clears throat> Şimdi hikayenizin üstüne tıkladığınız zaman aşağıda dediğim gibi e, yorumlar, kaç kişinin izlediği, diğer seçenekler ve kaç kişinin beğendiği gözüküyordu. Bu arada burada bir sıkıntı oluyor. Son olarak e, hikayeler özelliğinde arkadaşlar dediğim gibi e, yorumlar gelebiliyor. E, size daha iyi göstermek için bir deneme yorumunda bulundum. Hikaye ile yanıtla dediğiniz zaman sadece bu yoruma özel hikaye çekebiliyorsunuz. Yoksa yanındaki üç noktaya tıkladığınızda ise e, yorumu vesaire silebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer yeni bir hikaye eklemek istiyorsanız nasıl eklenir? Onu da şöyle göstereyim. Hikayenizin olduğu sayfanın üstündeki sol tarafta logonuzun yanındaki artıya tıkladığınız zaman bu hikayeden farklı yeni hikaye ekleyebiliyorsunuz. Bunları da size göstermek istedim. Şimdi gelin birlikte nasıl silindiğini de gösterip daha sonra alakalı sayfaları da sizlere sunarak videomuzu kapatalım. Yanındaki üç noktaya tıklıyorum ve sil diyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Hemen buradaki tamamen sil diyorum. Ve gördüğünüz gibi video başarıyla silindi diyor. Şimdi iki tane sayfa bırakacağım sizlere. Birincisi hikaye oluşturma, çıkartma, ekleme vesaire yorumlara nasıl cevap verilir? Bunların hepsinin olduğu bir sayfa. İkincisi ise bu hikayelerle alakalı genel bilgilendirme sayfası. Bu iki linki de açıklama ve yorum kısmında sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Şimdilik Web Eğitim kanalından bu kadar. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.